Selamun aleyküm. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba abla.
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba abi.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Ne haber abi? İyi misin?
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
İyi misiniz?
Sağ olun.
Merhaba abi. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba. Merhaba. Ne haber? Sağ ol, ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
6 tane Makedonya Dernekleri platformu, bir de büyük platform kurduk. 51 dernek 5 federasyondan oluşan Ege, Balkan, Rumeli Göçmenleri platformu. O bayağı büyük, 51 dernek 5 federasyon var İzmir'de. İlk yönetim önümüzdeki hafta toplanıyor galiba, yönetim kurulu, istişare kurulları oluştu. Allah'ın izniyle başarılı olacağımıza inanıyoruz.
İnşallah.
Boşnak dernekleri,
Tüm Balkanlar yani.
yani Rumeli, Balkan dernekleri. Şimdi Ege, Balkan, Rumeli göçmenleri daha geniş kapsamlı, daha şey.
Şimdi daha geniş kapsamlı. O 8-9 dernek federasyonundandı. Bu İzmir'deki tüm sivil toplum kuruluşları, Balkan sivil toplum.
Hemen hemen.
Ben de derneklerin içindeyim. Ege Bölgesi Sivas Dernekleri Federasyonu'nun Genel Sekreteriyim.
Evet.
Ben bunu daha önceki dönemde de söylemiştim, şimdi de söylüyorum. 2004'te de söyledim, 2009'da da söyledim, şimdi de söylüyorum. Eğer belediye başkanı olursak, ben çok amaçlı belediye hizmet alanı yerler var, biliyorum onu. Ve bir meydan projemiz var. O meydan projesinin içinde de değerlendireceğim. Kaç tane tespit edeceğiz? Kaç tane dernek var Çiğli'de? Kaç dernek? Atıyorum 20 tane. Dernekler hepsini o çok amaçlı belediye hizmet alanı olan yerde şey yapacağız. Ne o? 40'er 50'şer metrekarelik bürolar. Her derneğe 40-50 metrekarelik büro, elektriğini, suyunu kendisi ödeyecek. Kira bila bedel, yani 1 lira iz bedelle verilecek.
Alınmaya çalışacak.
Evet, 1 lira bedelle verilecek ve onların hepsinin konferans salonu olacak. Herkesin etkinliğini, duyurularını, söyleşilerini yapabilecekleri bir de konferans salonu yapacağız. Bak dernekleri hepsini bir çatı altına toparladığında daha güzel olacak.
İşi başlattılar, bir imza kampanyası. Makedonya Cumhuriyeti bize öğretmen yolladı. Geçen sene boş durmadık mesela, 240-250 tane çocuğa diploma verdik. Yani oranın harbi ilkokul diploması, ilkokul diploması. Burada her gün çocuklar geliyordu, gidiyordu. Folklor kursu açalım dedik. Onların da diplomalarını geçen hafta aldık. 376 saat, 8 ay sürdü. 10-12 tane çocuğumuz folklor diploması aldı. Devam edenler. Tabi bunları yazın değerlendirdik. Nereye mesela? Biri düğün yapıyor, istiyorlar. Yani hemşerilerimize yolladık, açılışlara yolladık. Bir faaliyet içindeyiz. Tabi bunları yürütürken de mesela şimdi önümüzdeki hafta yine Makedonca kursları başlayacak burada haftada 2 gün.
Dediğiniz gibi yani sivil toplum kuruluşlarına belediyeler el atmadıktan sonra çok zor yürüyor. Kirası geliyor, şeyi geliyor. Çok ağır şeyleri var yani.
Yani evet, evet.
Gönüllü olmadıktan sonra yürümüyor Ali abi.
Olmaz.
Biz mesela burada sağ olsun böyle hemşerilerimizin şeyiyle ayakta durmaya çalıştık. Hiçbir katkı da bir yerden almadık. Yani belediyeden olsun, şuradan buradan olsun. Bugüne kadar bir katkı almadık ciddi bir manada. Yürütmeye çalışıyoruz. Hakikaten zor. Yani şimdi yine folklor kursu açtık.
Evet.
Yine dil kurslarına önümüzdeki hafta başlayacağız. Hayırlısı bakalım.
Hayır.
Ayakta durmaya çalışıyoruz.
Başkanım o arada katkı almadık derken orada Ali Bey'in de bir konser olayı oldu, bir katkısı var.
Tabii katkıları oldu.
O arada hiçbir katkı almadık derken insanlar onu da söyle de yani onu da söyle de Ali
Yani hayır ben kurumları kastettim. Hayır hayır kurumları kastettim. Tabii.
Hayır.
Bey yani o konuda katkısı oldu yani.
Ali Bey'in her zaman
Yeni mahalle olsun, derneğimize olsun katkınız var.
Katkısı var her zaman. Yeni Mahalle Derneği olsun katkıları var.
Evet.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederim.
ne zaman şey yapsak, rica
Ben
Evet.
etsek her zaman yanımızda,
yok yani.
Katkınız var yani.
derneğimizin bütün faaliyetlerinde
Ondan şüphemiz yok.
Ha, bilen bilmeyen olur da o açıdan ben söylensin
her zaman şey yapıyor. Tabii tabii.
Mesela biz bir konser yaptık.
de.
Şimdi rakam vermeyeyim ama ciddi bir rakamda
Sponsoru Ali Bey oldu. Tabii.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyurun.
bizim sponsorumuz oldu.
Evet.
Hemen hemen hep tamamıydı değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Tamamı yani 5 milyarın üstünde bir
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Ali Bey ne zaman o konuda şey yapsak her zaman
Evet,
Allah razı olsun.
yanımızdaydı.
elimden geldiğince onu her zaman yaparım. Benim şeyle Yeni Mahalleyle olsun, Maltepe'yle olsun, göçmenler, Makedonlar falan hep bu bölgede ayrı bir şeyim vardır. Yani dostluklarım hep birbirimizi %90'ını tanışırız. Dostane ilişkilerimiz vardır. Ben Ege Kent'e de gittiğimde farklı, EVKBŞ'ye de gittiğimde farklı, EVKK'ye gittiğimde de farklı. Yani Çiğli'yle o diyaloğu anlamında, ilişkiler anlamında sıkıntımız yok. Benim insanlar örf ve adetleriyle yaşar, ananeleriyle yaşar. Öncelikle biz şöyle bir sloganımız var ve bu şekilde de olacak. Çiğli'yi ortak akıl yönetecek. Bakın sivil toplum kuruluşları çok önemli. Muhtarlar çok önemli. Meclis üyeleri çok önemli. O mahalle temsilcileri çok önemli. Bu anlamda bu seçim zamanları gelip birlikte olup işte sözler verip yapılacakları söyleyip ondan sonra seçim bittikten sonra meclis üyesi ne bilir ben bilirim, o bilmez ben bilirim, muhtar ne bilir ben bilirim veya sivil toplum kuruluşları bilmez ben bilirim mantığı olmamalı. Yani bu seçim arenasında ortaya çıkıp sonrasında da arka bahçe konumuna düşürmemek gerekiyor. Ya ben Çiğli'deyim, ben Çiğli'de var oldum. Ben bütün bilgi birikimimi de, özümü de Çiğli'ye aktaracağım. Bu ben değil biz mantığında. Bu iş ekip işidir. Bu iş sistem işidir. Yani tabii ki bir belediyenin yoğunluğu olacaktır, çalışmalar olacaktır ama Halkın içinde olmak gerekiyor. İnsanlarla birlikte hareket etmek gerekiyor. Yani biz hep şu söylenir. Kentsel dönüşüm projeleri denilir. Bizim asıl bir projemiz sosyal dönüşüm projesi. Kentsel dönüşüm projesi onun içinde. Eğer sosyal dönüşümü yapabiliyorsak, az önceki söylediğim mesela tüm dernekleri bir çatı altında toplayıp ayrı ayrı ofisler yapıp onların yaşamasını, kültürünü, örfünü, adetini, işte dilini, dinini, mezhebine, istediği gibi davranması adına, çalışabilmeler adına bunlar sosyal dönüşüm projeleridir. Kentsel dönüşüm onun içinde kalır. Bu anlamda ben yapamayacağım şeyi söylemeyeceğim. Söylemiyorum da zaten.
Makedonya göçmenleri örgütlenmeye çalıştı son zamanlar. Çiğli özellikle bu gelmedi. Bize biraz daha adil davranmalarını istiyoruz. Nasıl daha adil davranmalarını istiyorsun mesela Ali Başkan? Ben bir örnek vereyim. Sözleşmeli personel alındı. Kaç tane göçmen var? Ben yani soruyorum ve söylüyorum. Bir tane bile yok. Sen daha iyi bilirsin mevzuları başkan.
Evet, evet. Ya şimdi, evet, evet,
Hani biraz daha adilane olun. Yani başkan olursanız istihdamda daha adil davranın.
evet.
Kimsenin hakkını gasp etmek istemiyoruz ama bize de düşeni bize almak istiyoruz ya.
Şimdi,
Gerçekten de öyle bir
Yani gerçekten siz
evet,
sorun var yani Çiğli Belediyesi'nde.
bunu yapıyorsunuz. Biz görüyoruz mesela. Her zaman bazı şeyleri paylaşıyoruz.
evet, evet.
Bize biraz daha şey davrandılar. Adil davranmadılar Çiğli'de.
Beni yaklaşık buradaki çoğu insan 20 ile yakın tanırsınız değil mi? Kişi olarak, yapı olarak tanıyorsunuz. Şimdi ben olabilir, sosyal dönüşüm bu da sosyal denge.
Yani
Dengeyi sağlamak zorundasınız. Dengeyi sağlamıyorsanız olmaz yani.
O zaman olmaz yani. Mühim olan o dengeyi sağlayabilmek.
Evet. Dengeyi sağlamak gerekiyor. Ha, bakın şu dönem benim partili arkadaşlarımın, aday adaylarının böyle bir şey söyleyeceğini düşünmüyorum. Siyasi başka partilerden olabilir. İşte ben 100 tane işçi buradan alacağım, 50 tane işçi buradan alacağım mantığı da yanlış. Bakın belediye işçi bulma kurumu
yanlış.
Kurumu değil.
veya işçi sokacağımız yer değil.
Kesinlikle.
Tabii ki bir çalışan personel olacak. Onu da dengeli aldığınız zaman sorun ortadan kalkar. Biz bu anlamda bu sosyal dönüşümün içinde şu da var. Atatürk Organize'de 500'e yakın fabrika var. Biz bir arge kurup, biz bir sistem kurup ara elemanı Çiğli'den gelecekler, bize müracaat edecekler. Konumunda mesela makine teknisyenidir, haritacıdır veya işte inşaatçıdır, tekstilcidir, farklı meslek grubundandır. Biz onu yetişmemiştir, mezun olmuş, iş bulamamış, gitmiş başka bir iş yapıyor. Kendi mesleğini, diploması var. Kendi mesleğini yapabileceği işte yetiştirip o organize sanayi bölgeyle irtibatlanıp oraya o elemanları yönlendirip çalışmalarını sağlayacağız. Yani biz bu mantıkta olacağız. Yani ben işte buraya geldim, ben başkan olursam, işte aday olursam, ben belediye başkanı olduğumda buradan 100 kişi işe alacağım. Lafı yanlış.
Mantığı yanlış.
Yanlış abi yani.
Doğru.
Çiğli Türkiye mozaiği.
Evet.
Çiğli Türkiye mozaiği yani. Bu anlamda herkes diyecek ki benden 20 tane alır. Belediye yani İş kapısı değil yani.
Bugüne kadar öyle gitti.
Evet.
Bundan sonra bari yani adil davranmalarını istememizin nedeni, denge olmasının nedeni bu.
Denge olması gerekiyor. Evet. Evet.
Sporda olsun, ekonomik alanda olsun, sosyal alanda olsun biraz daha şey davransınlar.
Evet.
Bunu herkesten talep ediyoruz biz.
Ben evet. Real olabilecek şeyleri, ayağa basan projeleri söylemek gerekiyor. Çiğli'nin bir meydanı yok. Meydan projemiz hazır Çiğli'de. Nereye diye düşüneceksiniz ama ben aday olduğum gün o projeyle çıkacağım.
Söyleyeceksin.
60 dönümlük bir alan.
Tahmin ediyorum ben.
Evet, tahmin edersiniz. Oradaki insanların da burnunu kanatmadan hak da vererek o meydan projesi olacak. Şu bölünmüşlüğü ortadan kaldırmamız gerekiyor.
Yaya geçitleri gerekiyor. Yani yer altına alınırsa bir şey olmuyor.
Zaten altı aldığı zaman bitti. Bizim kadınlarla ve gençlerle ilgili bir projemiz var. Bu sosyal dönüşüm projesinde şu var. Kadınlara kooperatif kuracağız. El becerilerini, kurslar açarak, kişisel el becerilerini orada yapıp değerlendirmelerini, o kooperatif çatısı altında değerlendirmelerini sağlayıp onu paraya dönüştürüp ekonomisine kazanmasını sağlayacağız. Mantığımız bu şekilde olacak.
Peki bütün mahallede bir sosyal proje kadınlara ve gençlere yönelik
Her mahallede yapacağız bunu. Yani bu Çiğli'nin Çiğli'nin genelini kapsayacak bu.
belirli yerlerini
Kermesler düzenleyecekler.
Tabasını
Bu mantıkta olacak yani. Yani yeni mahallede olsun, Balaçık'ta olsun, Küçük Çiğli'de olsun, o çok amaçlı belediye hizmet alanı içerisinde onlar yapmış olduğu el becerilerini, el ürünlerini, yaptıkları imalatları bir pazar gibi, bir kermes gibi düzenleyip o şekilde ekonomiye katkıda bulunacak şekilde sokacağız yani Çiğli'de.
pazar.
Spor tesisi olup da değerlendirilmeyen yerler var. Mahallelerde insanların oturup ailecek oturabileceği piknik alanları veya rekreasyon alanları projemiz var. Bakın bu olmaz diye bir şey yok. Çiğli deniz Çiğli ile buluşmasına gerek yok. Deniz Çiğli'de zaten. Çiğli'nin sınırında 17 kilometre deniz bandı var.
En uzun sahil Çiğli'nin sahili zaten.
Evet, evet. Deniz sahil şeridi var. Orada birinci derece doğal sit alanı diye adlandırılmış ve o şekilde duruyor.
Geçiyor.
Karşıyaka hemen sınırında villalar var ve o sahil bandı var. Bizim o sahil bandımız yok.
Yani modern leşme.
Öncelikle bizim burayı uçurmamız gerekiyor. Bizim buraya güzel projeler yapmamız gerekiyor. Aklı başında ayakları yere basan projeler yapmamız gerekiyor.
Ya başkanım, bir misafirin mesela bir misafirin geldiği zaman biz ne yapıyoruz?
Eğer biz... Buyurun.
Evet, götürebilir.
Misafirimizi tutup da Karşıyaka'ya götürüyoruz. Ama
Evet,
Doğru.
Çiğli'ye götürecek hiçbir yerimiz yok.
Bostanlı'ya götürüyoruz. Yok.
Demin dediğin gibi 17 kilometre sahilimiz var. Sahili görebilmek için helikopter gerekiyor bize.
Evet.
Ama Karşıyaka Belediyesi
Doğru söylüyorsun.
Aynen.
tutmuş yapmış bizim Çiğli sınırımızdan bisiklet yolları yapmış, bilmem ne yapmış.
Çalmış yani her şeyi çalmış.
Biz o bisiklet yollarını dahi kullanamıyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Ha, karşımızda büyük bir set var. Onu geçmek için yine tırmanman gerekiyor.
Şimdi şehir imarla başlar. Eğer imarı bilirseniz, mevzuatı bilirseniz, konuyu bilirseniz, konunuza vakıf olursanız orada başarılı olmamak söz konusu değil.
İnşallah başkanım, inşallah.
Yani ben bu işi biliyorum.
İnşallah.
Benim işim bu. Yani şehircilik, planlama, haritacılık benim işim. Ben bu işi biliyorum. Yani bir paftayı getirdiklerinde bana şu yapılacak dediğimde yok o olmaz, bu olmaz, niye olmaz? Ben bilirim neden olmadığını. Bana bunu söyleyemezler yani.
Onun uzmanı sensiniz tabii.
Ben bu işin uzmanıyım.
Doğru.
Bekçilik yapıyorum. Ve şu anda insanlar Bostan'dan taşınanlar geliyor oraya. Hani Karşıyaka'da oturup da oradaki artık o huzuru bulamayanlar şimdi bizim Ataşehir'e geliyorlar yani.
Evet.
Ve şu anda orası güzel bir örnek yani. Tabii bu örnek sadece orada kalmamalı yani. Ne bileyim Güzeltepe, işte Çay Mahallesi'ne, Yeni Mahalle ve bütün mahallelere bu aynı örnek oluşursa on numara bir yer olur orası yani.
Evet.
Şu anda orası güzel bir örnek yani. Şu anda daireler 450 milyar lira.
Evet. Doğru.
Başkanın dediği gibi o sahili eğer şehir çekilse
Yani işlemek gerekiyor.
Tamam da yok mu bir şey servis yapın?
İşlemek gerekiyor.
Yapın.
İsterseniz, bilirseniz yaparsınız.
Yani ne bekliyorsun?
Tamam.
Babacım sen çek hadi.
Abi görüşürüz. Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz. Kardeşim görüşmek üzere. İyi günler. İyi günler kardeşim.
Olmuyor mu?
Almanyalı olduğumuz için diyoruz öyle yani.
Başkan.
O da Almanyalı.
Başkan şöyle bir bak fotoğraf çek.
Benim birader.
He.
Evet oğlum ben.